Yapma, bırak bizi. Kızlar sakin. Bir şey olmayacak, tamam mı? Sakin.
Sen bırakıyorsun silahı.
Tamam. Tamam, bırakıyorum.
Ne yaptın lan karıma? Meral! Meral ne yaptın lan? Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim seni.
Teslim ol! At silahını!
Bırak silahını! Bırak! Gir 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 gir.
Bırak! Geberteceğim lan seni.
Bırak lan! Bırak!
Geberteceğim.
Bırak! Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kimsin? Kimsin lan? Kimsin lan sen bana boğuyorsun? Kimsin? Kimsin lan?
İyi misin?
Tamam. Kimsin? Tamam tamam Hakan.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Gelin. Gelin kızlar.
Gel gel. Tamam canım, kurtuldunuz artık.
Ezgi. Kızlarla ilgilenir misin?
Gelin kızlar. İyiyim iyiyim.
Şunu da al, şunu da al, şunu da al.